Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hava çok bozuk, yağmur patlamak üzere. Kuşumuz da yeni indi. Ben videolarını çektim arkadaşlar. Çin Çin'deyiz. Haydar abimin misafiriyiz. Özcan Erolan, Mamaklı Özcan abim, Siyami Şahin abim.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ olsun dostlarının kapısına getirdiler beni. Üç tane çok güzel kuş izledik arkadaşlar. Kuşlar çok başarılı bir kuşlar arkadaşlar. Bölgeye de şöyle bir göster kardeşim sana zahmet. Gayet rüzgarlı olmasına rağmen arkadaşlar kuşlar da çok başarılıydı. Uçan kuşlar da buraya koyduk zaten arkadaşlar. Videolar da elimde mevcut. Bu videonun peşine ekleyeceğim. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kuşlarımızı göster kardeş. on dört tane kuşumuz var arkadaşlar. İki takım damızlık. İçinden alaya sakın elinizi uzatmayın arkadaşlar. Elinizi ayağınızı kırarım. O ala benim. Kimse elini melini uzatmasın o alaya. Arabalı erkeğim var ya, onu ona takacağım. Özcan abi iki haftadır söylüyor diye.
Evet evet.
Haydar abi kuşlarını gel kardeşim biraz yanaş. Haydar abiye doğru tut. Kuşlarının hangilerini uçuracaklarsa bir söyle abi.
Şimdi anlat. Evet aynı.
Abi bozkirleri kendin gördün zaten bak.
Ben gördüm abi, sen arkadaşlar anlat.
Evet. Bak boz perçemliği uçursunlar. Duman ikili yavru uçursunlar. Onu da gördün havada zaten.
Tabii ki tabii ki.
He he.
Kuyruğu güdük olan.
Evet. Kuyruğu güdük olan. Ondan sonra gök yavru.
Bu bozkirli takkallar kimin dedin abi sen demin?
Yani bozkirli takkallar Oktay Hoca'nın kuşları.
Oktay Hoca'nın kuşları.
He he.
Tamam abi.
Hı.
Oktay Hoca'yı arkadaşlar biz Ankara olarak hepimiz iyi biliyoruz.
He he.
Çok başarılı bir isim, çok kaliteli bir isim.
Ondan sonra abime söyleyeyim. Bu dumanlı takkalı yani ben burada uçurdum. Tüye girince kanadını kuyruğunu çektim. Yani iyi bir besleyici arkadaş alsın, alırsa eğer. Şöyle kalır yere.
Peki abi. Kaç tane seferi, metrajları falan nasıl o kuşun abi duman takla?
Yani yedi sekiz takla. Abi fazla değil. on beş metre yirmi metre. altı takla beş takla.
Tamam abi.
Evet.
Kaç tane atlıyor tahmini?
on üç, on iki öyle atlıyor. Ama tüyde de hayvan. Şimdi yalana lüzum yok.
Tüydeydi, kanat diziyor, doğru mu?
He?
Ben kanadına kuyruğuna baktım.
Kanat suyunu diziyor. Çektiğin kanat He?
İki taraftan da geliyor kanadı kuyruğu.
Diziyor. Evet.
Burada üç tane hazırda uçacak bozkirli yavrumuz var, doğru mu?
Evet.
Dört tane hatta, biri yeni başlamıştı.
Doğru. Bak bir tane bozkirli perçemli e, akbaş yavrum var.
Kanadına tilkete vurduğumuz.
Kanat, kanatı iğneli duruyor. Ayağını kestim uçar. Bir buçuk saat uçar. Yere şöyle kalır. on beş metre, yirmi metre, yirmi beş metre gider.
Çok güzel.
Tavan her şeyde tavanı da var. Ondan sonra abime söyleyeyim. Şu bozkirli dişimiz var. Bunu atmaca aldı, yarım kaldı bu. Tüyde hayvan.
O da tüyünü düzdükten sonra tekrar havaya verilecek bir kuş.
Evet, bu bozkirli perçemli bu dediğim oynayanın bir alt ufa, o da başladı teke düşüyor. Onu da gördü havada Savaş abi zaten.
Gördük onu da gördük.
Arkadaşlar kuşlar çok başarılı, çok vasıflı kuşlar. Ben size söylüyorum, bu kuşları kaçırmayın arkadaşlar. Uçuran arkadaşımızın ilk yapacağı iş şu. Direkt bana telefon açacak, Haydar abiden kuş isteyecek. Bu kadar iddialı konuşuyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.
Görüşürüz.